Sen de al abi.
Her şey çok güzel. Şu an çok güzel bir aile ortamımız var, çalışma ortamımız var. Sezonun geri kalanında hedeflerimize ulaşmak için çalışmaya devam edeceğiz. Çabuk adapte oldum. Ve bu konuda teknik ekibe, hocamıza, başkanımıza ve takım arkadaşlarıma teşekkür ederim. Bana bir aile ortamı yarattıkları için. Çalışmalarımız devam ediyor. Rekabet her zaman başarıyı kamçılar. Bizim de hedefimiz herkesin bildiği gibi şu an Avrupa. Takımda rekabet olması hem oynayanın hem oynamayanın kendini daha fazla zorlaması anlamına gelir. Bu yüzden bu ortamın olduğu için de mutluyum. Bu süreçte herkes önce kendini, sonra da arkadaşını zorlayacak ve başarı için daha çok mücadele edecek. Açıkçası benim hedefim bu yıl bu takımla beraber Avrupa'ya gitmek, Avrupa Kupaları'nda yer almak. Ve bu konuda da her söylemimde bahsettim. Verebileceğimin maksimumunu vermek istiyorum. Sayısal olarak, skor olarak, performans olarak katkı vermek istiyorum bu takıma. Bu süreçte aslında beklemediğimiz sonuçlar aldık. Açıkçası Ümraniye ve Trabzon maçı bizim için beklediğimizin dışında geçti. Ve hak ettiğimizin de dışında geçtiğini düşünüyorum. Ama Antalya maçıyla beraber tekrar bir seriye yakalayıp tekrar 3 puan serisine ulaşmak istiyoruz. Bunun için de iyi çalışıyoruz. Umarım bu maçta hem iç sahada hem taraftarımızın önünde hem de yaralarımızı sararak iyi bir skor almayı istiyoruz.